Umarım daha iyisindir. Bana eşlik edersen harika olur. Neyse, biraz olsun gülmeyecek misin ha? Lütfen. Sadece bu kadar mı? Hadi biraz daha. Benim için. Hadi Omkar gidelim, hadi.
Evdeki tören nasıl geçti Mega?
Harikaydı.
Mutlu olduğuna sevindim. Dur bir dakika.
Sana karşı kullanacağım bir silah buldum Mayura. Demek senin kocan Mermerler Kralı Omkar. Beni bundan başka ne mutlu edebilir ki? Artık elimdesin Mayura. Senden intikam almak için benim senden çok daha mutlu olmam gerekiyor.
Bugün gerçeği öğreneceğim.
Omkar sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Sadece bir toplantım var. Katılmam gerekiyor. Yani katılmak zorundayım. O yüzden biraz gerginim.
Peki tamam, sen toplantın için hazırlan, ben odadayım, tamam mı? Hı?
Tamam. Sen biraz dinlen.
Peki, işin bitince yanıma gelirsin. Omkar.
Ne kadar güzel olursa olsun ev işleri, kocasıyla ilgilenmek derken ne güzellik kalır ne de çekicilik. Mayura'da da öyle olur. Hepsi uçar gider eminim.
İstesem de seninle yakınlaşamam Mayura. Senden uzak duruyorum. Çünkü bana yakınlaştığın için güzelliğini kaybetmeni hiç istemiyorum. Bütün kızlar evlendikten sonra güzelliklerini kaybedebilir. Ama bunun sana olmasına izin vermeyeceğim.
Ha şu amcamdanmış. Söyle, videolarda bir şey bulabildin mi? Ses göndereyim bari. Şu an videoyu izliyorum amca. Mayura'nın kuzenlerine ne olduğunu çok yakında bulacağım. Sonrasında sana haber vereceğim amca. Tamam.
Kardeşim.
Abi, geldim. Ne oldu?
Yarınki etkinliğimiz için sana dosyaları vermiştim, hatırlıyor musun? Getirsene. Bir kez daha okuyacağım.
Tamam, hemen getiriyorum. Omi abi.
Abi, korkuttun beni. İşte dosyalar.
Kardeşim, geç oldu. Git biraz dinlen hadi. Yarın sana çok ihtiyacım olacak.
Merak etme. Elimden geleni yapacağım.
İyi geceler. İstediğin kadar çabalasan da videoda hiçbir şey bulamayacaksın. Çünkü banyonun yakınlarındaki tüm kayıtları sildim.
Omkar.
Mayura! Mayura, sana sesleniyorum. Mayura! Mayura buradaymış. Yanımda. Benimle. Peki neden beni terk ediyormuş gibi bir rüya gördün ki? Sabah olmak üzere. Sabaha karşı görülen rüyalar gerçek olurmuş. Hayır. Bu rüyanın gerçekleşmesine izin veremem. Tanrı'nın da izniyle.
Abi, dinle. Basın için bütün hazırlıklar tamamlandı. Şu an her şey hazır. Dekorasyon da bitiyor ama bir şeyi anlayamadım abi. Büyük bir tören olacak. Bunu niye evde yapıyoruz? Yani bir otelde ya da ofiste yapsak daha iyi olmaz mıydı sence?
Kardeşim, eşine vakit ayırmazsan istediğin kadar başarılı bir insan ol, mahvolursun.
Anladım. Vay canına. Hey, beni bekleyin. Geliyorum abi. Sadece 4 tane mi var?
Kardeşim, evde düzenliyorum. Çünkü Mayura'dan uzak kalamam. Ondan ayrılmak istemiyorum.
Omi.
Kandil. Al. Burada ne işin var? Denetlemek için mi? Sancay nerede?
Şey ya anne ben Sancay abimle konuştum. Birazdan burada olurmuş.
Daha gelmedi yani. Keyfini mi bekleyeceğiz? Büyük bir tören var bugün, gelmeli. Hemen ara onu. Gelsin çabuk.
Tamam. <laughs>
Ne gülüyorsun? Git ara hemen.
Tamam.
Evlenince iyice saçmaladı. Karısının peşinde. Erkekler evlenince ne kadar da değişiyor. Peder de gelecek bugün.
Peder mi? Neden?
Ne demek neden Omi? Ah, sen onun dediklerini dinlemeyip yine bildiğini okudun. Ama o hep bizim ailemiz için dua etti. Daha zengin değilken bile o yine yanımızdaydı. Karanlık günlerimizde bile bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Hatta bak, mabete gidemediğimiz günlerde bile yardım etti. Bize mabetinde yer ayarladı. Başımızı sokacak yer verdi, hatırlasana. Unuttun mu?
Tamam anne. Tamam.
Dinle Omi. Benim tek istediğim.
Mayura.
Gel kızım. Adağını al.
Mayura! Dikkat edin. Doktor, Mayura'ma ne oldu böyle?
Omi.
Muayene ediyorum. Sakin olun lütfen.
Konuşmayın da ona ne olduğunu tespit edin.
Omi dur. Sakin ol Omi. Omi. Oğlum.
Ya ona bir şey olursa?
Oğlum. Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak.
Doktor, Mayura'ma ne oldu? Neden konuşmuyorsunuz?
Durumu gayet iyi.
O zaman niye durup dururken bayıldı? Gerçekten doktor musun?
Omi?
Diplomanı göster bana hadi.
Omi?
Göster hadi.
Omi ne yapıyorsun?
Kardeşim, başka bir doktor çağır hemen çabuk.
Oğlum.
Diplomanı göster dedim sana.
Oğlum sakin ol lütfen. Omi bir dur, onu da dinle.
Ciddi hiçbir şey yok.
Hadi.
Sadece biraz bitkin düşmüş. Evlilik sonrası işler, yeni bir yere alışmaya çalışmak. Bunlar bir kız için hiç kolay değildir. Bazen böyle şeyler olur. Ona ilaç verdim şimdi. Daha iyi olacak.
Teşekkür. Omi, oğlum.
Anne, kendimden nefret etmeye başladım. Mayura benim yüzümden. Şu haline bir baksana.
Sen ona herkesten daha iyi bakıyorsun. Ama onun kadar kendine de bakmalısın oğlum. Omi dinle.
Anne.
Beni dinle. Senin gibi koca bulmak hiç kolay değil oğlum.
Hayır anne. Mayura kendinde değil. Sorumlusu benim. Bitkin düştü. Kafasını vurdu. Anne, ya ona bir şey olsaydı söylesene.
Dinle oğlum. Gerçek olmayan bir şeyi düşünmenin kimseye faydası yok oğlum. Kontrolden çıkıyor. Bir şey yapmam lazım.
Ah, olamaz, çok geç kaldım. Omi kızacak. Ha, Mega. Ah. Sen de gel. Mayura'yla da görüşürsün. Zaten bugün tatil günün değil mi?
Yok, teşekkür ederim. Sen git. Aa, bekle. Doğru söylüyorsun. Ben de geleyim. Mayura ile görüşmek istiyordum.
Ha, tamam.
Peder de geldi. Hoş geldiniz peder. Buyurun.
Hep mutlu olun.
Sağ olun. Gelin.
Omkar benim burada olduğumu biliyor mu peki?
Elbette. Onun için de sorun yok. Size danışmak istediğim küçük bir şey var da beni endişelendiren bir konu. Lütfen oturun.
Biliyor. Oğlunuz için çok endişeleniyorsunuz değil mi? Dinliyorum. Ne oldu?
Endişelendiğim şey Omi ve karısı peder. Düğüne katılmamıştınız.
Omi davet etmemişti.
Yine de dualarımla onların yanındaydım. Omi'ye telefon da ettim.
Evet, Omi söyledi bana. Onun adına çok özür dilerim.
Bayan Manciri, sevdiğimiz insanlara değer vermemiz gerekiyor. Omkar reddetse de ben sizlere değer veriyorum. Yani size karşı sorumluluklarım var. Söyleyin, problem nedir?
Peder Omi evlendiğinden beri tutarlı davranmıyor. Sürekli büyük bir endişe içinde yaşıyor. Yani daha çok yeni evlenmiş olsalar da Omkar bir şeyler yanlış gider diye endişeli. Sürekli panik halinde.
Olacağı buydu. Hatırlıyor musunuz? Düğünden önce size bir şey söylemiştim ben. Çok güzel bir eşe sahip olmak Omkar'ın kaderi ama onun sevgisine sahip olmak değil.
Ama peder, bu kız olmadan benim oğlum yalnızlık çukuruna düşecek ve buna da katlanamaz. Artık evlendiler de lütfen bize yardım edin.
Peki. Sizin için yıldız haritasına bir bakacağım.
Tamam, lütfen bir yol bulun.
Sadece sorularınızı cevaplayabilirim. Yani çözüm yolunu kendiniz bulmak zorundasınız.
Tamam.
Bugün çok tuhaf bir gün. Önce gördüğüm rüya, sonra. Ama hiç merak etme sen. Sana bir şey olmasına izin vermem.
Omi abi.
Kardeşim, gel.
Endişelenme abi. Çok yakında iyi olacak.
Hı?
Abi. Yengem bu hale düştüğünden beri su içmedin de.
Hayır kardeşim.
Lütfen abi. Hadi bir yudum lütfen. Pederle görüştün mü abi?
Peder, bir sorun mu var?
Engel. Büyük bir engel.
Ne oldu peder?
Mayura sana her ne olduysa lütfen iyileş. Yoksa abim aklını kaçıracak. İnan bana. Lütfen ayağa kalk.
Ne oldu peder? Söyleyin. Adıma yıldız haritası çıkarmışsınız.
Omi yanlış bir şey yapmıyoruz canım. Bu önemli. Gelinim, yani senin Mayura'nın onun üzerinden nazarı atmak için yapıyoruz bunu. Bu yüzden. Onun güzelliğine hiç zarar gelmesin diye o.
Anne, peder kadar olmasa da bunların niçin yapıldığını biliyorum. Ve böyle bir şey yok anne. Ayrıca sırf benim iyiliğim için yalan söylüyorsun. Benim için yaptığını da biliyorum. Ama şimdi bana gerçeği söyleyin. Sizi dinliyorum.
Omkar, bendeki yıldız haritan sana söylediğim şeyi gösteriyor. Senin kaderinde bu kızın hiçbir yeri yok Omkar. Ne kadar çabalarsan çabala. Mayura'yı sonsuza dek elinde tutmam mümkün olmayacak Omkar. İkinizin kaderleri bağlı değil. Bu mümkün değil. Onu kafesteki bir kuş gibi hapsetmem mümkün olmayacak Omkar. Benim sana söylediklerimi dinlemedin. Şimdi sence bu yıldız haritası nasıl haksız çıkacak? Bu sefer bunu yapmam mümkün olmayacak Omkar. Yıldız haritası benim söylediğim şeyleri destekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.